Arkadaşlar hepinize selamlar. Volkswagen Arkoto'ya geldik. Burada Volkswagen'in yeni elektrikli aracı olan I D dördü inceleyeceğiz sizlerle. Gelin şimdi ona bakalım. Öncelikle kanala abone değilseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, I D dört ile birlikteyiz. Şimdi gelin dışından bir inceleyelim. L E D farlar araçta mevcut ancak L E D Matrix özellikle değil, normal basic L E D'ler mevcut. Lastikler fabrika çıkışı Hankook geliyor. Ventus S P Evo üç. Tesla'larda da bu lastik var. iki yüz otuz beş altmış on sekiz lastik ölçüleri. Aracın kapı kolları farklı tasarlanmış. Buradan tuşa basınca açılıyor. Arka stoplar birleşik şekilde tasarlanmış ortada. I D dört yazısı ortada. Volkswagen logosu yine burada konumlandırılmış. Bu araçta üç yüz altmış derece çevre görüş sistemi de mevcut. Rengi de güzel duruyor. Şimdi gelin içine geçelim. Aracın pedallarından başladım. Play ve pause şeklinde yapılmış. Esprili bir detay olmuş. Şimdi burada iki adet ekran mevcut. Bir tanesi hemen direksiyonun orada. beş nokta üç inçlik bir gösterge paneli var. Burada on iki nokta dokuz inçlik bir orta ekran mevcut. Buradan araç bilgilerini görebiliyoruz. Burada yine kör nokta sensörlerinin bildirimi burada. Aynalar oldukça büyük olarak tasarlanmış. Malzeme kalitesi olarak güzel. Şuralar deri görünümünde üst taraflar. Koltuklar yine orta kısımları bir Volkswagen klasiği Alcantara. Yan tarafları deri olarak tasarlanmış. Güzel duruyor. Kalite hissiyatının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Direksiyonu yeni tip Volkswagen direksiyonu. Golf R-Line'ların direksiyonuna da benziyor. Direksiyon ısıtması mevcut. Burada dokunmatik tuşlar mevcut. Şimdi yan tarafa gelince cam açma tarafında bir farklılık var. Bakın şuradan geri tuşuna basıyoruz. Daha sonra arka camı buradan açıp kapatabiliyoruz. Normal kısımda yani iki tane tuş kullanılmış. Arka camları açmak için buna basmamız gerekiyor. Bilmem ne kadar gerekliydi. Şimdi araçta cam tavan mevcut. Komple bir cam tavan. Elektrikli olarak perdesi kapatılıp açılabiliyor. Gerçekten büyük bir cam tavan. Üst tarafta döşemeleri koyu renkte, antrasit renkte tasarlanmış. Araç içini genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Malzeme kalitesi güzel. Şuralar biraz sert plastik. Eski Volkswagen kalitesi buralarda yok ancak üst taraflar gayet güzel duruyor. Şu bardaklık kısmını buradan söküp alt bölüme alabiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Vites kolu bu yan tarafa alınmış. Burada tasarlanmış. Yine park frenini buradan basıyoruz. Tesla'lardakine benzer şekilde. Silecek bu tarafta. Far kumandaları yeni Volkswagen'lerdeki olduğu için bu tarafta tasarlanmış. Şimdi gelin arka koltuklara bakalım.
Arka kısım oldukça geniş duruyor. Diz mesafesi ve baş mesafesi gerçekten güzel. Şu havalandırma çok alt kısımda konumlandırılmış. Alt kısımda bataryanın olmasından sebep ön koltukları bir tık aşağıda konumlandırmışlar. Ondan olabilir. Çok aşağıda duruyor. Ancak Type-C girişleri ve havalandırma, üçüncü bölge klima ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Arkada oturma pozisyonu biraz yüksek, ferahça her yeri görebiliyorsunuz. Arka kısmını beğendiğimi söyleyebilirim. Yine burada deri kullanılmış. Şurada telefon gözleri var. Buraya telefonunuzu, eşyanızı koyabilirsiniz. Yine kolçağımız Volkswagen'lerde her zaman olduğu gibi mevcut. Bagaj bölümüne de yine buradan eşya alma imkanı var. Evet, bagaj kısmına bir gelelim. Bagaj elektrikle açıp kapanıyor. beş yüz otuz dört litre bagaj hacmi mevcut. Güzel, derli toplu duruyor. Kalitesi de her zaman olduğu gibi iyi. Şurada alt bölümde bir gözümüz daha var. Burayı da kaldırdığımızda kablolarımızı, eşyalarımızı burada kolayca saklayabiliriz. Yine bu bagajı açıp kapamak için şöyle ayağımızla atabiliyoruz. Şu anda anahtar yanımda olmadığı için kapatmadım. Elle basıyorum. Kapattı. Şimdi şarj portlarına bir bakalım. A C ve D C şarjımızı buradan gerçekleştiriyoruz. Şurada ve aynı zamanda aydınlatması da mevcut. Bu araçta elli iki kilowattlık bir batarya var. yüz kırk beş kilowattla şarj alabiliyoruz en fazla. Ancak tasarım olarak gerçekten güzel duruyor. Sanki bir elektrikli araç değil de Tiguan gibi hoş duruyor. Jantlar biraz küçük geldi bana. Daha büyük jantlar giderdi. Ön kısımdan elektrikli araç olduğu daha çok belli. Bakın şurada kamera mevcut. Buradan üç yüz altmış derece görüş sistemini gerçekleştiriyor araç. Yine şurada sensörlerimiz ve kameralarımız mevcut. Bu araçta Travel Assist mevcut. Yani yarı otonom sürüş gerçekleştirilebiliyor. Yine kör nokta uyarısı, adaptif hız sabitleyici, şerit takip gibi özellikler mevcut. Bakın yanında da bir Passat var. Yani ön yüzleri oldukça benzer. Yani uzunluk olarak da gerçekten uzun bir araç. I D dört, dört metre elli sekiz santimetre uzunluğa, bir metre seksen beş santim genişliğe, bir metre altmış iki santim yüksekliğe sahip. bin dokuz yüz yetmiş dokuz kilo bir ağırlığı var. Sıfırdan yüze hızlanması dokuz saniye. Maksimum hız ise yüz altmış kilometre saat olarak sınırlandırılmış. Bu araçta elli iki kilowattlık bir batarya olduğundan bahsetmiştik. Menzili bu nedenle bir miktar az, üç yüz elli dört kilometrelik bir menzile sahip araç. Isı pompası bu araçta mevcut. Yani kışın tüketimi çok fazla artmayacaktır. Arkadaşlar ses sistemine de bir bakalım isterseniz.
Ses sistemi güzel duruyor. Golf sekizlere göre daha iyi olduğu hissediliyor. altı artı bir hoparlör var bunda. altı hoparlör ve önde de bir center hoparlör var. Ekran kalitesi de güzel. Ekran netliği gerçekten güzel duruyor. Bu daha hızlandırılmış artık, önceki versiyonlara göre daha hızlı çalıştığını görüyoruz. otuz renk ambiyans aydınlatması mevcut bu araçta. Şuralarda ambiyanslarımız yanıyor. Volkswagen'lerde sevilen özellikler arasında. Yine şurada şu gördüğünüz bölümde bir led var. Bu kör noktanızda bir araç olduğunuzda veya bir front assist bir uyarı verdiğinde buradaki rengi değişiyor. Beyazdan kırmızıya dönüp size uyarıyor. Şu torpidosuna bir bakalım. Torpidosu yine amortisörlü şekilde tasarlanmış. Herhangi bir kaplama yok ama genişliği iyi. Kol dayamaları normal araçlardan farklı olarak bu şekilde tasarlanmış. Bunu beğenen de olur, beğenmeyen de olacaktır. Burada yine I D logoları mevcut araçta. Koltuk kalitesi gerçekten güzel. Yanal destekleri de iyi. İşçiliği de güzel duruyor. Ortası alkantara, yan tarafları parçalı deri. Yine ısıtma koltuklarda ve direksiyonda mevcut. Ön koltuklarda ve direksiyonda. Bakın şu ledler yanıyor şu anda. Buradan görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Gerçekten arka ledleri ve tasarımı hoş duruyor. Arkadaşlar bugün yayında da bir konuk var. Uzun zamandır Volkswagen araçları bol bol kullanmış. Şu anda da bir Passat kullanıcısı olarak yoluna devam eden Anıl yanımda. Şimdi Anıl, kendine göre ayarlar mısın koltuğu? Boyun kaçtı bu arada?
bir seksen.
bir seksen. Koltuk ayarlarımız manuel olarak ayarlanıyor. Elektrikli koltuk ayarı bu versiyonda bulunmuyor. Evet. Bu arada koltuklar normalden biraz daha aşağıda tasarlanmış. Çünkü bataryası bu kısımda. Şimdi ön koltuğu kendine göre ayarladın. Arkaya da bir bakalım. Diz mesafesi yine bir karış kadar var. Baş mesafesi de var değil mi? Nasıl rahatlık olarak?
Gayet ferah. Cam tavan ferahlattırıyor.
Evet.
Koltuğun yukarıda olması da görüş açısını olumlu yönde etkiliyor.
Daha bir panoramik görüş sağlıyor. Kapı cepleri, şurada bir yalıtım malzemesi kullanılmamış. Buralar piyano bilek yapılmış.
Şurası çok güzel çekmek için.
Evet, rahatça tutabilir burada. Şurası bir tık daha sert plastik. Ama genel olarak kabul edilebilir düzeyde olduğunu düşünüyorum.
Burada yan ışıklar farklı şekilde tasarlanmış. Sen de fark ettiysen onun etrafında küçük bir aydınlatma var. Ambiyans aydınlatması. Şu an yanmıyor olabilir. Şöyle bir çerçeve şeklini alıyor. Dokunmatik şekilde tasarlanmış.
Tüm ışıklar dokunmatik.
Elektrikli araçlara yakışır şekilde. Şurada kol tutamakları Volkswagen klasiği olduğu gibi her tarafta mevcut. Şoför tarafında var mı? Evet, şoför tarafında var. Arkadaşlar, sizlerle birlikte Volkswagen'in ülkemizdeki ilk elektrikli binek aracı olan I D dört modelini inceledik. Sizler nasıl buldunuz bu aracı? Satın alır mıydınız? Bu arada bir milyon sekiz yüz elli lira bir etiket fiyatı var. Ancak bunu bayilerde bir altı yüz bir altı yüz elli lira satın alabilirsiniz. Siz tercih eder miydiniz ya da farklı alternatif markaları mı düşünürdünüz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Farklı içeriklerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.